Evet, Ülker çikolata. Sanki kare mı ne mi diye baktım. Değil. Pirinç patlaklı. Yani deseni var böyle. Pirinç patlaklı.
Fiyatı da bir yirmi beş.
Evet, bir yirmi beş. on dört gram. Yani bir lira yirmi beş kuruşa bir şey yok. Tabi bu A yüz bir'de olan marka. Bakkallar tabi bu fiyatı verir vermez onu ben bilemem. Bitter çikolata. Bir daha okuyayım ki pirinç patlaklı bitter. Evet. Şöyle ikisini kırdım. Dört tane dikdörtgen ayırmış. Pirinç patlağı gelecek mi ona bakacağım şimdi. Şurada var zaten. Patlaklar orada. Aynısı gerçekten. Ama bu bitter. Yani bitterin bu kadar yeter hakikaten. Bitter çikolata yiyecekseniz bu kadar yeter. Çok büyük almaya gerek yok. İki tanesi. Hadi çok seviyorsan dört tanesi. on dört gram Ülker pirinç patlaklı bitter. bir yirmi beş. Dolu dolu bitter, dolu dolu çikolata ve mısır patlaklı. Çok başarılı, çok lezzetli. Ülker'den yeni bir lezzet, pirinç patlaklı. Tadım testinde ben beğendim. Yani tam nota yakın bir notu var.